Bisimit. Ses kayıtları gerçek ama. Türkiye'de sağcısı da, solcusu da, cemaatçisi de, partilisi de tek bir olayı konuşuyor. Recep Tayyip Erdoğan'ın ses kaydı montaj mı yoksa gerçek mi? Bir kere şunu söyleyelim, montaj demek sahte demek değildir. Montaj demek başkasına ait sesin kullanılması demek değildir. Montaj demek bir ses kaydından bazı bölümleri çıkarmak veya başka ses kaydıyla birleştirmek demektir. Bu bağlamda Recep Tayyip Erdoğan'ın ses tapeleri Ağrı Dağı kadar gerçektir. Ancak gerçektir dediğimde bazılarının zil takıp oynamak istediğini, bazılarının yuh dediğini, bazılarının hadi canım sende mi bisimit dediğini hisseder gibiyim. Arka planını anlatırsam neyin ne olduğunu da anlayacaksınız. AK Parti iktidar olduktan sonra Türkiye'ye yapılan yatırımların %5'inin bile halktan alınan vergilerle yapılamayacağını düşünen bir tane Allah'ın kulu oldu mu? İngiltere, Amerika, İsrail haricinde. Ey Türk milleti! Hiç düşündün mü söylesene. Bu ülke petrol satmaz. Bu ülke doğal gaz satmaz. Bu ülke maden satmaz. Bu ülke altın çıkarmaz. Bu ülke araba üretmez. Bu ülke elektronik telefon ve benzeri bir araç üretmez. Bu ülke elmas çıkarmaz. Bu ülkenin turizmden başka hiçbir dış geliri yoktur. Bu ülkenin hatta ithalat-ihracat dengesi bile bozuktur. Kıymeti üzerinden hesap yapıldığında bu ülkeye giren mal çıkan maldan çok daha fazladır. Yani ciddi bir cari açık vardır. Buna rağmen petrol satan Suudi Arabistan'dan, doğal gaz satan Rusya ve Azerbaycan'dan, silah satan Amerika, İngiltere ve İsrail'den, araba satan Avrupa ülkelerinden, elektronik satan Güney Kore, Japonya'dan, ucuz iş gücü satan Çin'den daha fazla yatırımı nasıl oluyor da Türkiye yapıyor? Krizler bütün ülkeleri sarsarken Türkiye nasıl oluyor da sarsılmıyor? Yatırımlar durmuyor. Sağlık, bilim, eğitim, askeri alanda gelişmeler yavaşlaması gerekirken aksine hızlanıyor. Sosyal devlet olma yolunda Türkiye neden dünyada en hızlı devlet? Ne satıyor? Nereden geliyor bu para? Bütün bu soruları sormadan size anlatmak istediğimi anlatmam imkansızdı. Bu yüzden bu soruları sordum. Şimdi siz de sorun kendinize. Gerçekten bütün bunlar nasıl oldu? Tekrar ediyorum. Halktan alınan vergilerle son 10 yılda bu ülkeye yapılanların %5'i bile yapılmazdı. Peki nereden buldu bu parayı Türkiye? Yeter, soru sorduk. Gelelim cevaba. 11 Eylül sonrasında Amerika Birleşik Devletleri ve uluslararası kuruluşlar birçok Arap iş adamını El-Kaide'ye yardım ve yataklık yapmakla suçladı. Bu iş adamları ikiye ayrılıyordu. Birinci grup Amerika ve İngiltere'nin sözünden çıkmayan ve bu tehditlerden korkarak yelkenleri indiren ve bu iki ülkeye teslim olup haklarındaki bütün suçlamaları düşüren Arap şeyhleri. İkinci grupsa suçlamaları kabul etmeyerek davalarla tek tek mücadele edip masumiyetini kanıtlayan samimi Arap iş adamları.
İşte bu iş adamlarından bir tanesi de Yasin El Kadı. Adamı bana anlattırmayın, araştırın. Daha sonra ikinci gruptaki bu iş adamları New York ve Londra borsasındaki bütün paralarını çekerek nakit olarak uçaklarla Türkiye'ye taşıdılar. Bu paraların çoğu kayıt dışı olarak dolar halinde depolarda tutuldu. Bu paraların bir kısmıyla son 10 yıldır Türkiye'de yatırımlar yapıldı. Arap iş adamlarının bu paraları Türkiye'ye taşıma sebebi Amerika ve İngiltere'ye olan nefretlerinin artması ve İslam dünyasında Türkiye dışında ayakta kalan başka ülkenin kalmamış olmasıydı. Son kalenin Türkiye olduğunu onlar da fark etmişlerdi. Samimi olan ikinci gruptaki Yasin El Kadı gibi iş adamları kayıt dışı olan bu paraları Erdoğan'a teslim etmişlerdi. Erdoğan yakın çevresini kullanarak bu paraları kullanana dek muhafaza etmek zorundaydı. Nitekim Merkez Bankası'nda bile casuslar kol geziyor. Türkiye'deki dolar miktarını öğrenmeye çalışıyorlardı. Hatırlarsanız Merkez Bankası'ndan birkaç kişinin işine casusluk suçlamasıyla son verilmişti. Bu suçlamalar bu casusların içerideki para miktarını öğrenerek Amerika'ya bildirmesinden müteşekkildi. Bu yüzden paralar Merkez Bankası'nda bile güvende olamazdı. Erdoğan, Reza Zerrab'ı kullanarak paranın bir kısmını İran'la olan ticaretle eritiyor, bir kısmını Türkiye'deki yatırımlarda nakit olarak kullanıyor, kalan kısmı da yakınlarıyla beraber muhafaza ediyordu. Bu paralar devletin parası değildi. Devletin kasası açık vermiyor, aksine gelen para giden paradan daha az olduğu için sürekli fazla veriyordu. Bu fazlalığı kimse sorgulamıyordu. Bu ülkenin geliri bu ülkenin giderini karşılamıyorken nasıl oluyor da ülke batmıyordu? Bu soruyu bizden başka bütün ülkeler soruyordu aslında. Gezi olaylarında dolar 2 lirayı görmeyecek diyen Merkez Bankası her gün piyasaya 1 milyar dolar sürüyor, bu da Amerika ve İngiltere'yi çıldırtıyordu. Hangi paraydı bu piyasaya sürülen para? Merkez Bankası'nda dolar limitinin tükenmiş olması gerekiyordu. Doların en az 5 liraya fırlamış olması gerekiyordu. Ama olmuyordu işte. Arka planda Merkez Bankası'na birileri kamyonla dolar taşıyor, Merkez Bankası da bu dolarları piyasaya sürerek ekonomiyi dengede tutmaya çalışıyordu. Bu paralar dostlar Yasin El Kadı gibi birkaç Arap iş adamının parasıydı. Ve Yasin El Kadı sırf bu yüzden Türkiye'ye geldiğinde bile birkaç kere suikaste maruz kaldı. Google'dan bakın kazalara. Bütün bu detayları devlet açıklayamaz. Kayıt dışı paralar devleti uluslararası arenada suçlu yapar. Arap iş adamlarını da hedef haline getirir. Bu durumda aslında bu hikayeyi cemaat de çok iyi biliyor. Ama başbakana hırsız muamelesi yapmak işlerine geliyor.
Devletin kasasına gelen para belli, kasadan çıkacak olan para da belli. Gelen gidenden azsa bu ülkenin batması gerekmiyor mu? Söyleseniz de yukarıda saydığım altın, maden, elmas, araba, telefon, petrol, doğalgaz gibi kaynakların yoksa nasıl ayakta duruyorsun? İşte bu paralarla. Bu para miktarı öyle 1 milyar dolar falan da değil. Çok daha fazla. Ama cemaat 100 milyar dolar dediğinde herkes oha diyeceği için 1 milyar dolar gibi inandırıcı bir rakam söylemeyi tercih ediyorlar. Aslında Erdoğan ve ekibinin sakladığı nakit para bence 100 milyar dolara yakın bir para ve bu paralar nakit olarak birçok yerde sır gibi saklanıyor. Bu paraların miktarını bilen kişi sayısı bir elin parmağı kadar. Bu durumda bu gerçekleri dillendiremeyen başbakanın yerine halkın bir şeyler yapması lazım. Halkın bunu dillendirmesi lazım. Gerçekleri başbakan işgal ettiği makam itibariyle dile getiremez. AK Parti de öyle. Ama ben bir simit olarak bunu ilk dile getiren kişi oluyorum. Bu beni kahin yapmıyor. Bu gerçeği bir İngiliz, bir Alman, bir Amerikalı, bir Yahudi bilir ama bir Türk bilemez mi? Bizi aşağılayan hain köpeklere cevabını verin. Bu para devletin geliri değil. Aksine devlete Recep Tayyip Erdoğan'ın kendi itibarıyla kattığı ek gelirdir. Recep Tayyip Erdoğan'ın itibarı bu ülkeye bu parayı getirmiştir. Bu paralar bugüne dek milletin çıkarları için kullanılmıştır ve bundan sonra da bu çıkarlar doğrultusunda kullanılacaktır. Uyumayın, dirayetli olun. Bu ülkeyi İngiliz, Amerikan, Yahudi uşaklarına yem etmeyin. 100 tane de kaset çıksa bilin ki başbakan bir hırsız değil, aksine bu ülkeye dışarıdan para getirmiş, kaybetmeye tahammülümüzün olmayacağı tek liderdir. Varsa sorunuz sorun, her türlü cevaplarım ama küfür yok, hakaret yok. Cemaatçiler de sakin olsun. Bir daha düşünsün. Başbakan canını bu ülkeye feda etmiştir. Suikastlere maruz kalmıştır. 3 kuruş para olsa ne yazar, 3 milyar dolar olsa ne yazar? Başbakanın ne yediği yemek, ne içtiği su değişmez. Ne yattığı yatak ne de yattığı saat sayısı değişmez. Bu adam sabah akşam devlet için sokakta, milletin içinde değil mi zaten? Hani bırakıp Maldivlere gitse ya da Cem Uzan gibi Fransa'dan çıkmasa tamam diyeceğim ama adam milleti için sabahı akşam etmiş. Mantıklı çıkarımlarda bulunun. Kafanızı çalıştırın. Fethullah Gülen apaçık bir şekilde Amerika'dan okulların kapatılacağı yönünde tehdit almıştır ve bu yüzden bütün gücünü kullanmaktadır. Ya Türkiye ya okullar. Gülen okulları tercih etmiştir. Gülen intihar etmiştir. Son sözüm şudur. Şu anda birkaç tane daha Arap şeyhinin ismini verebilirim. Ama bu onlara zarar verir. Şu an deşifre olmuş tek isim size yeter. Araştırın bu adamı. Yasin El Kadı. Son sözüm başbakana. Dik dur, eğilme, bu millet seninle. Bisimit, haberseyret.com.